Bizlerle beraber Ecrin Su Çoban'a hem yazacağız hem de arayacağız. İlk önce yazmıştım ben. Bir daha yazalım. Yokmuş, ben başka telefondan açmışım da o Ecrin Su Çoban'ın numarasını. Şurada bakın. Bir saniye. Bak, kamerayı şöyle. Görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar yazalım. Lan Ecrin misin, su musun, çoban mısın bak. Takipçilerimi niye öyle yapıyorsun? Takipçilerim hep sana yazıyor, arıyor. Niye cevap vermiyorsun? He? Ben sana yazıyorum kaç günden beridir bak. Bir haftadır ben sana yazıyorum. Niye açmıyorsun? Bu videoyu izliyorsa tabii izlemez ama neyse paylaştım. Su musun, çoban mısın bak. Takipçilerimi niye öyle yapıyorsun? Takipçilerim hep sana yazıyor, arıyor. Niye cevap vermiyorsun? He? Tamam arkadaşlar. Şimdi arayalım. Hemen arayalım. Hemen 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 hemen. Bir saniye. Ecrin Su Çoban, Ecrin Su Çoban nerede lan? Ön numara var yukarıda ya. Ecrin Çoban bu. Arayalım. Ara abi. Aranıyor abi. Abi al. Yalan niye atayım, bakın meşgul. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Kanalıma şu Instagram hesabımı takip ederseniz iyi olur. Oradan çekiliş yapıyoruz. İşte bir şeyler yapıyoruz. Açılsın bu. Fake değil bakın, gerçek. Sahtekar kendisi o kız. Kardeşim Instagram'ının numaranı ya da Instagram'ına at. Kimmiş daha şey görelim, hadi bakalım. Görüyor musunuz? 222 takipçi, 1182 takipçi, 18 gönderi. Al bakın. Kardeşim bu videoyu izliyorsan bana Instagram'dan yaz, hadi bakalım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.